Kanun yapsalar söz uçar yazı iki cihanda eyvah. Sussan olmuyor, susmazsan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmazsan olmaz. Kaleme tedbir, konma tek durmaz. Şikayetim var cümle yasaktan. Dillerimi hakim bey. Gelsin jandarma. Fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah.
Üniversite yıllarımızda birlikte aynı yatakhanede bir anlamda öğrencilik yıllarında kader arkadaşlığı yaptığımız, daha o zamandan zaten gitarının nameleriyle nasıl biri olacağını, nasıl bir meslek sahibi olacağının sinyallerini veren sevgili dostum Mustafa Akay'ın anonsunu yapmak benim için ayrıca bir keyif, ayrıca bir